Hayatında bazı dönemler olur. Her şey normal giderken birden kapılar sanki üzerine kapanmaya başlar. Ne yaparsan yap, yol açılmaz. Ne kadar çabalarsan çabala, sonuç görünmez. İşte tam bu noktada çoğu insan, ben nerede hata yaptım diye kendini sorgular. Ama İbn Arabî'nin sözleri bambaşkadır. Hak, kuluna kapı kapatmaz, kulun yönünü değiştirir. Belki farkında değilsin ama şu anda yaşadığın tıkanma, reddedilme, gecikme, ertelenme, bunlar senin değersiz olduğunun değil, yeni bir kader çizgisine alındığının işaretidir. Çünkü Allah bir kapıyı kapattığında aslında seni bir beladan saklar, seni daha büyüğüne hazırlar veya senin nasibinin yönüne çeker. Bu yüzden kapanan kapı bazen bir kayıp değil, ilahi bir korunmadır. Sen neden olmuyor diye üzülürken belki de Rahman, bu senin yolun değil, sen benim yoluma gel diyordur. İbn Arabi buna ilahi yönlendirme sancısı der. Kalbin daralır, gücün tükenir, umut zayıflar. Ama içinde tuhaf bir ses şöyle fısıldar: bunun bir sebebi olmalı. İşte o sebep, şimdi anlatacağım 5 ilahi işarette saklıdır. Bu işaretler hayatında beliriyorsa, bil ki hiçbir kapı tesadüfen kapanmıyor. Ve eğer bu videoyu dinliyorsan, belki de sana kapanan kapının ardındaki büyük açılış çoktan yola çıkmış demektir. Birinci işaret, hayatın ritminin aniden kesilmesi. İbn Arabi'ye göre Allah bir kapıyı kapatırken önce kulun iç ritmini değiştirir. Bu dışarıdan kimsenin fark etmeyeceği ama senin içinde çok büyük bir ağırlıkla hissedilen bir sarsıntıdır. Eski heyecan kaybolur, bildiğin yollar seni çağırmaz olur, kalabalıklar yorucu gelmeye başlar. Bunun sebebi ruhun yeni bir istikamete çekilmesidir. Bir bakarsın, yıllardır sorunsuz ilerleyen işinde bir anda duraksama olur. Sevdiğin bir insanla bağın zayıflar, hayat yavaşlar. Bu yavaşlama senin güçsüzlüğün değil, ilahi bir hazırlıktır. İbn Arabi şöyle der: Hak, yeni kapıya davet etmeden önce kulun kalbini susturur. Çünkü çok konuşan duymaz, çok koşan göremez. Allah seni durdurur ki yönü fark edesin. Bu ilk işareti taşıyorsan korkma. Bu bitiş değil, başlangıcın gölgesidir. İkinci işaret, küçük engellerin ardı ardına gelmesi. Bir kapı kapanırken hayat küçük ama tekrar eden işaretler yollar.
Planlar tutmaz, niyet ettiğin şeyler sürekli ertelenir, insanlar sözünde durmaz. Sen bunlara şanssızlık dersin ama İbn Arabi şöyle açıklar. Engel yön değiştirmenin lisanıdır. Eğer bir yol senin değilse, Allah o yolda seni rahat ettirmez. Kapı kapanmadan önce seni hafifçe iter, sonra biraz daha sarsar, sonra tamamen çeker. Bu engeller seni bezdirmek için değil, saptığın yolu göstermek içindir. Çünkü bazen insan kendi isteğine tutunur, kendi planının büyüsüne kapılır. Allah ise nasibini senden daha iyi bildiği için seni yavaşlatır. Bu ikinci işaret belirdiyse şu duayı öğretir. Ya Rab, beni zorla değil, işaretlerinle düzelt. Üçüncü işaret, hayatından bazı insanların çekilmesi. Bir kapı kapanırken Allah önce çevreni temizler. Seni o kapının ardındaki tehlikeden korumak için bazı insanları uzaklaştırır. Kimi tartışmayla gider, kimi sebepsiz soğur, kimi kendiliğinden düşer. Bu kayıp değil, ilahi korunmadır. İbn Arabi der ki, kalbe girmesi gereken girer, çıkması gereken çıkar. Sen sadece geçişlerin hikmetini seyret. Giden insanların ardından kırılma yaşarsın ama bil ki, yeni kapı eski yüklerle açılmaz. Allah seni bir yere hazırlıyorsa, önce seni bağlayan ipleri koparır. Bazen en çok sevdiğin insanın gitmesi bile bir lütuftur. Çünkü seni yanlış kaderden çekip alıyordur. Bu işareti yaşıyorsan bil ki yalnızlık değil, koruma altındasın. Dördüncü işaret, kalpte açıklanamayan bir sıkışma ve yön arayışı. Kalbinin üzerine bir ağırlık çöker. Ne yapsan geçmeyen bir daralma. Bunun adı İbn Arabi'de kalbin göç çağrısı. Kalp, bulunduğu yere ait olmadığını hissettiğinde sıkışır. Bu sıkışma bir ceza değil, rahmetin habercisidir. İçin sürekli değişim ister ama nereye yöneleceğini bilemezsin. Allah da der ki, seni daralttım ki genişliğime yürüyebilesin. Bu his, yeni kader kapısının çok yakın olduğunun en güçlü işaretidir. Beşinci işaret, hiç umulmadık yerden gelen küçük ışıklar kapı kapanmadan önce karanlık bastırır. Ama kapı açılmadan hemen önce küçük ışıklar görünür. Hiç beklemediğin birinden gelen iyi bir söz, küçük bir iş fırsatı, kalbe düşen sebepsiz bir umut, bir ayetin sana denk gelmesi, bir rüyanın içini ferahlatması, bunlar rastlantı değil, yaklaşan açılışın müjdecileridir. İbn Arabi şöyle der, lütuf önce kıvılcım olarak iner, sonra kapıya dönüşür. Bu küçük işaretler belirdiyse bil ki, Allah yeni kapının anahtarını çoktan avcuna bırakmıştır.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Bir kapı kapanırsa Allah ondan daha hayırlısını mutlaka açar. Bu söz sadece bir teselli değil, ilahi düzenin yasasıdır. Kapanan kapı eksilme değil, yer açmadır. Risale-i Nur'da Bediüzzaman bu hakikati şöyle açıklar. Hikmet kaderin kapılarını insanın anlayışına göre değil, ihtiyacına göre açar. Kimi zaman bir işin olmaması, bir duanın gecikmesi, bir planın bozulması. Bütün bunlar insanın iç aleminde bir yön değişiminin başlaması demektir. Peygamber Efendimiz bir gün bir sahabeye şöyle demişti. Allah senin için bir kapıyı kaparsa, o kapının ardında senin göremediğin bir ateş vardır. Yani reddedilme, gecikme, tıkanma, belki de seni büyük bir sıkıntıdan koruduğu için olmuştur. Risale'de geçen bir başka ifade şöyledir. İnsan kapıya takılır, kader kapının ardına bakar. Biz kapının kapanışına ağlarız. Kader ise o kapının ardındaki belayı görüp bizi korur. Bu ara bölümün özeti şudur. Kapanan kapı, ilahi hikmetin perde arkasında çalışan rahmet eli olabilir. Ve sen bugün tam da bu hakikate uyandırılıyor olabilirsin. Bazen hayatın seni kenara ittiğini hissedersin. Ne yapsan olmuyordur. Kapılar kapanır, dostluklar biter, işler durur, içindeki ateş söner gibi olur. Ve o an aklına hep aynı cümle gelir. Ben nerede yanlış yaptım? İbn Arabi der ki, yanlış yaptığın için değil, doğru yöne döndürülmen gerektiği için kapılar kapanır. Hayatındaki tıkanmalar aslında sana yeni istikamet göstermeye çalışan ilahi işaretlerdir. Çünkü bazen insan ilerlediğini zanneder ama yolu yanlış istikamettedir. İşte o zaman rahmet kapıları kapatarak seni korur. Sen şu an gecikmiş bir kaderin değil, hazırlanan bir kaderin içindesin. Allah bir şeyi senden aldığında aslında seni bir şeye boşaltır. Daha büyüğüne yer açılsın diye. İşte bu yüzden iç sıkıntısı, kaygı, daralma ve bekleyiş sana gelen bir ceza değil, içinde büyütülen yeni bir tohumun toprağıdır. İbn Arabi'ye göre kapanan kapılardan sonra yapılması gereken ilk şey, sakinleş. Çünkü kader, telaşlı kalpte tecelli etmez. Bu yüzden derin bir nefes al. Bu dünyada seni çaresiz bırakan hiçbir şey yoktur. Allah seni bıraksaydı bunu hissetmezdin bile. Acı duyman bile onun seninle ilgilendiğinin işaretidir. Allah kapatırken seni yalnız bırakmaz. Kapıya dayanmış olanı da, kapıyı açacak olanı da bilir.
İbn Arabî'nin en derin sözlerinden biri şudur. Kul kapanan kapının önünde ağlamayı bırakınca yeni kapının sesini duyar. Yani şu an hissettiğin karanlık yeni bir aydınlığın habercisi. Kaybın, kazancının öğretmeni. Duraksaman, hızlanmadan önceki nefes. Sessizlik, duyacağın yeni çağrının eşiği. Belki bugün hayatındaki her şey dağılıyor gibi. Ama unutma, Allah dağıtmaz, yeniden düzenler. Sen şimdi hayatında ilk kez kendine şu soruyu sor. Benim için kapanan kapı acaba hangi açılışa yer açıyor? Bu sorunun cevabı düşündüğünden çok daha yakın. Kalbin sakinleştiğinde o cevap zaten sana doğru gelir. Çünkü kader yürüyene değil, bekleyişinin içinde teslim olana açılır. Dilini yumuşat, kalbini gevşet, zihnini bir sürelik bırak. Doğru kapı sana doğru geliyor. Sen sadece hazır ol. Zamanın sana dar geldiği anlarda bile içindeki ışığın tamamen sönmediğini bil. Çünkü her karanlık içinden geçene gizli bir berraklık taşır. Bugün çözülmeyen düğümler, yarın hayatının en değerli anlamlarına dönüşebilir. Yeter ki umudunu bırakma. İlahi akış bazen sessizce çalışır ve sen fark etmeden yolu düzeltir. Kalbini açık tut. Çünkü beklediğin kapılar çoğu zaman tam vazgeçmek üzereyken açılır. Bugün kapanan kapıları yeniden düşün. Hiçbiri seni küçültmek için kapanmadı. Hiçbiri seni cezalandırmak için kapanmadı. Hiçbiri hayatını zorlaştırmak için kapanmadı. Belki de sen düşman sandığın şey aslında seni koruyan bir melekti. Belki de kayıp sandığın şey seni ağırlaştıran bir zincirdi. Belki de neden ben dediğin o an kaderin seni yeniden doğurmaya çalıştığı andı. İbn Arabî'nin en güçlü sözlerinden biri şudur. Kul kapının kapandığını sanır. Halbuki Hak gönlünü o kapının yükünden kurtarmıştır. Bugün yaşadığın ayrılık, reddedilme, gecikme, yokluk. Bunların hiçbiri seni bitirmek için gelmedi. Aksine seni yeni sene hazırlamak için geldi. Sen hala aynı yerde olduğunu sanıyorsun ama değilsin. Ruhun büyüdü, kalbin genişledi, idrak derinleşti. Kapanan kapı seni içindeki hakikate daha yakın bir yere taşıdı. Şunu unutma. Allah seni asla karanlığa bırakmaz. Kapanan her kapı görünen bir duvar değil, görünmeyen bir yönlendirmedir. Ve sen bugün bu videoyu dinliyorsan bu bir tesadüf değildir. Belki de Rahman sana şöyle sesleniyordur. Ben kapatmadım. Seni başka bir yere çekiyorum. Sen kaybetmedin. Sen yönlendirildin. Sen yalnız değilsin. Sen yeni bir kapının eşiğindesin. Ve kardeşim, Ekranda senin için beliren videoları mutlaka izle ve yolculuğuna anlam katmasını kabul et. Çünkü sen en kıymetlinin kıymetlisisin. Bu yolculukta yalnız yürümek zorunda değilsin. Manevi durağımda her videoda seni bir adıma daha yaklaştırmaya niyet ediyorum. Abone ol. Çünkü bu kapılar yolculuğu ortak bir yolculuktur. Beğeni bırak ve en sevdiğin 3 kişiyle paylaş ki bu hikmet başkalarına da ulaşsın. Yorumlara paylaştım yaz ki kaderinin hangi kapısında olduğunu birlikte görelim. Ve bil, Allah bir kapıyı kapattıysa mutlaka bir kapıyı açacaktır. Sen yeter ki işaretleri görmeyi öğren.